Alacaksak diyelim meyvelerini, bir matematik hesabı.
Martin Luther King'in lafını aklıma getiriyorsun. I had a dream, bir rüyam var.
O zaman
Yani lafı aklıma gelsin de sonu olmasın yani. <laughs>
mesela Beşiktaş taraftarı küfür etti, kulüp e, tribün kapandı. Beşiktaş taraftarı bir daha küfür etti. E, saha yine kapandı. Beşiktaş taraftarı yine küfür ediyor, yine saha kapandı.
Zaten ona da yeni yeni federasyon ona da çözüm getiriyor.
Yine küfür edecek ki dört yıla kadar herhalde
Ee, böyle bu tür cezalar olmayacak. E, para cezaları verilecek. Zaten
öyle ama
Daha rahat küfür edecek adam.
zaten günümüzün önemli meselesi para olduğuna göre hakikaten cezalar para cezası olmalı.
ama fakat öyle deme.
Küfürü eden adamın kendisine ceza vermediğin sürece bunun önüne
Evet.
Evet. Ya Allah aşkına ben artık gülüyorum, siz benim
geçemez.
Hayır ama biliyorum ama para cezası diyorsun, zaten para cezası.
benim sözlerime bakmayın.
Şöyle diyelim iki yüz elli bin lira para cezası veriliyor. iki milyon lira da gelir gitmiş oluyor. Zaten ciddi bir para cezası var
Bak, bak burada burada bile yanlış bakıyorsunuz. Razi Canikligil burada bile bakıyoruz yanlış.
bile.
Yani bakıyorsunuz birlikte bakıyoruz. Hı hı. Razi Canikligil'le bu e, All Star'a gittiğim zaman konuştum. bin dokuz yüz doksan beş yılında New York beyzbol takımı bir kış kar topu atmış seyirciler, sporcuları. Kar topu atmışlar.
Ha evet.
Bir tam sayfa New York kulüp ama kulüp. Bir tam sayfa ilan vermiş. Fotoğrafları koymuş. Bunların isimlerini istiyoruz diye. Kar topu atanlar. Bunların hepsi bulunuyor o ilan üzerine. Hepsine teker teker New York kulübü cezasını veriyor. Bütün kombine kartlarını alıyor. Bir daha o stada girme yasağını getiriyor. Şimdi bana söyler misiniz? Beşiktaş'a ceza vereceğiz küfredenlere. Beşiktaş kulübünün bir tanesini cezalandırma cesareti var mı?
Hiçbirinin yok.
Ya Beşiktaş diye söylüyorum.
Yok.
Tabii hiçbirinin yok.
Başka, başka bir
Bir
Efendim o
şey de var.
Futbol
O kombineyi cebine
o
Federasyonu ceza versin.
veren de yönetici zaten.
o o Amerikalıların kötü niyetleri. Selçuk korner atmaya gitti Sivas'a, üstüne kartopu yağdı. Ben dedim ki Sivaslılar ne kadar misafirperver, kartopu oynuyorlar Selçuk'la.
Şakadan anlamıyor Amerika.
Evet. Anlamıyorum. Ama
Evet, bu Amerikalılarda mizah unsuru yok. Adamlar kartopu oynuyorlar ne güzel.
Amerikalılar da ceza vermiyor. Amerikalılar da oynatıyor. Ama bir farkla kulüp cezalandırma cesaretini kendinde bulabiliyor seyircisini. Oysa biz de kulüpler seyircilerini cezalandırma cesaretini bulamazlar kendilerinde. Böyle bir şansımız yok bizim. Tam aksine kulüpler dışarıdan gelebilecek her türlü olumlu ya da olumsuz eleştiriye karşı taraftar gruplarını ve taraftarlarını, tırnak içinde söylüyorum, saldırgan olarak kullanma üzerine uzmanlaşmışlardır Türkiye'de. Sizi taraftarıyla tehdit ederler.
Ve bunu da gayet başarılı bir şekilde yaparlar. Türkiye'deki bütün yetkililer de bu tehdidi seyrederler, izlerler. Twitter'dan, Facebook'tan, telefondan, yazıyla, çiziyle her türlü tehdidi. Üstelik kulüpler kendileri yaparlar bir de. Alenen yaparlar. Yöneticileri yaparlar. Artık farklı bir noktadayız biz. Yani bu işte bırakın şeyi, adını söyleyin, taraftarın sahaya, futbolcuya e, küfretmesini, yabancı madde atmasını, kartopu atmasını. Bizzat kulüp başkanı ya da yöneticisi direkt tehdit ediyor şeyi. Hoşlanmadığı bir eleştirmeni. Direkt tehdit ediyor. Üstelik alenen tehdit ediyor. Sosyal medya üzerinden tehdit ediyor. İnternet sitesi üzerinden tehdit ediyor. Ya tehdidi zaten kulüp kendisi üretiyor. Daha sonra da ürettiği küfürden şikayet ediyor. Benim sahamı kapatma diye. Ama o tehdidi zaten üretiyorsun. O ortamı zaten kendin üretiyorsun. Dilinle üretiyorsun. Varlığınla üretiyorsun.
Küfür edene bilet dağıtıyorsun sen, ne diyorsun?
Evet.
<laughs> Ama beş sene sonra düzelecek bu işler, merak etme.
İyi ki kar yağmıyor İstanbul'da.
Beş sene sonra konuşuruz Erdoğan. <laughs> Ben, benden paso.
Umutlu bir şeyler daha bekliyorum. Ben pozitif konuşunca eleştiriyordum. Ama ben hala pozitif konuşuyorum.
Mesela umutlu bir şey. Yani Haşmet abi yine yine geldin atletizme diyecek ama ona geleceğim tekrar.
Gel gel atletizme gel. Gel atletizme.
<laughs> Şunu söylemeliyim. Benim hani atletizmde şey vardır. Pek işe yaramaz bu formanın rengi atletizmde. Hani bir uzun atlamacı geliyorsa, yedi metre atlaması gerekiyorsa bütün seyirciler onu yedi metre atlatmak için çaba sarf ederler. Atletizm kültürü budur çünkü. Orada bir Türk geliyor. Aman Türk'ün rakibi yedi metre atlamasın diye biz ıslık çalmazlar.
Göreceğiz. Göreceğiz bu şampiyonu.
Bu şampiyonada <laughs> sanıyorum <laughs> sanıyorum bu kültürde yerle yeksan olacak gibi geliyor bana. Çok umutlu olmadı ama Haşmet abi.
Saysana birkaç tane isim, kimleri seyredeceğiz?
Valla e, kimleri asıl seyredemeyeceğiz, üzüleceğim onları.
Seyretmemiz lazım. Onları onları biliyorum da yani.
E, yani
Hıncal abi gel şunu seyret de bana mesela.
e, o kadar renkli olmayacak Hıncal abi ne yazık ki.
Ya.
Maalesef o kadar renkli olmayacak. Yani e, bizim de dahil, Nevin de dahil. E,
Ben Nevin'den çoktan ümidi kestim, yazıyorum bunu zaten biliyorsun. Yani yeni bir Süreyya sahibi daha olduk.
maalesef.
Dünya çapında bir e, atleti yani ben yok ettim. İnşallah Haşmet gibi beş sene sonra.
Nevin yarışamıyor mu yoksa performansından bir şüphem var.
Nevin sakatlığından dolayı yarışamıyor ama Nevin
Hep sakat, hep sakat, hep sakat, hep sakat, hep sakat.
Nevin geçtiğimiz e, sezonda Dünya Şampiyonası'nda yarışmamakla büyük bir şey yaptı, hata yaptı bana kalırsa. Evet, Nevin konusunda ben de biraz umutlarımı tamamen yitirmiş haldeyim. Antrenörü son beş yıldan bu yana çok yüklendik. Bir yıl dinlenmek için ara veriyoruz demişti. O bir yıldan bu yana da Nevin yok.
Bu sadece Türkiye'de bu nadasa çekmek atleti. Atlet yarıştıkça atlet olur. Atletin antrenmanı yarıştır. Bunu bana kimse öğretmesin.
Bizde böyle bir nadasa çekme adeti var.
Yalnız şunu tabii söyleyelim, yani hafta sonu itibariyle e, dünyanın yine de en önde gelen atletleri burada olacak. Her ne kadar Bolt, e, Darren Robles yüz metre engelli, yüz on metre engelli.
Mesela yüz metrede ne seyredeceğiz? Kimin yarışını seyredeceğiz?
Dwayne Chambers'ı seyredeceğiz mesela.
Yani seyredeceğim yüz metre Dwayne Chambers'a <laughs> iki yüzde de beni seyrediyor olabilirsin.
Dwayne Chambers'a. Ama yine de ben e, spor severler oraya gelmelerini hakikaten e, ısrarla öneriyorum. Çünkü çok farklı, çok güzel yarışlar seyredeceğiz. En azından yıldızları seyretmesek bile heyecanlı yarışlar izleyeceğiz. Futbolun dışında, futbolun o futbolla kirlenmemiş bir spor dalı izleyeceğiz.
Bugün herkesin iyimser günü. <laughs> Haşmet, bu iyimserliği bulaştırdım buraya.
Futbol
Abi bu, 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 valla bu nasıl bir iyimserlik bilmiyorum.
Bak.
Ben sonra onun atletizmi falan var.
Neler söylüyor adam.
Benim durumum düşün. Ben beş sene sonra yattım durumu. Ya siz buna iyi, buna iyimser, iyi.
Bu beş gün sonradan bahsediyor ya.
Ya onunki bence iyi. Benimkine iyimserlik diyorsanız bence vahim. Çünkü zaten yani hani altmış sekiz isyancılarının güzel bir lafı vardı. Hemen şimdi devrim. Yani bir burada şöyle bir ger, bir espri vardır. Ya bazı şeyler vardır. Yani sen göremedikten, mesela adalet için söylenen binlerce yıllık halkların kültüründen süzülmüş gelmiş muazzam bir şey değil mi? Gecikmiş adalet adalet değildir falan. Bazı şeyler öyledir. Yani bunu şimdi yaşamamız gerekirdi. Benimkisi iyimserlik değil. <laughs>
Beş yıl sonra da iyimser değil ne diyor.
Ya ne olacak beş yıl sonrasında iyimserden ama işte hani gerçekçilik bu. Yani beş yıl sonra, şimdiki gelişmelere bakıyorum. beş yıl sonra taraftarlar, futbola bakış, daha temiz bir düzen olacağından hiç kuşkum yok. Bu iyimserlik değil. Bu gerçekçilik. Ama benim, benim kaybımı kimse şu anda burada, buradaki kaybımı kimse göz ardı edemez.
şöyle. Hayır. Kayıp değil.
Kayıp, kayıp.
Hayır, beş yıl sonrasının tohumlarını ekmek tarihsel olarak sana göre biçilmiş.
Ya bırak biz bir şey filan ya, ya ne ilgisi var, hiçbir şey yapmıyoruz.
Yapacak yok veya bana, bilmiyorum.
Bunlar hikaye Erdoğan'cığım.
Çocuklarımıza futbol bırakacağız, futbol.
Niye Kulüpler Birliği'ni falan kaldırıyor muyuz?
İşte kaldıramadığımıza göre.
altmış sekiz ruhu da biraz ütopistti ve pembeydi. Biz de öyle olalım işte. beş yıl sonrası için devrim diyelim. Programı kapatalım mı?
Kapatıyor musun? Burada bizim programda şey yok mu? doksan dakika böyle tabela kaldırıp.